Pompeii'de şimdiye kadar bulunan en şok edici kalıntı bir genelev değil, bir villada keşfedilen gizli ritüel odasıydı. iki bin yirmi üç yılında Villa Valerius'ta bulunan bu oda, Roma'nın en zengin ailesinin iki bin yıl boyunca saklanan karanlık sırlarını ortaya çıkardı. Ama bu odada bulunanlar o kadar dehşet vericiydi ki, arkeologlar ilk üç gün kimseye göstermeye cesaret edemediler. Çünkü odanın duvarlarında yazılan şey, bir ailenin köleleriyle yaptığı ritüellerin detaylı tarifiydi ve bu ritüeller Vezüv patlamasına kadar sadece sekiz ay sürmüştü. iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında Pompei kazılarında çalışan arkeolog Doktor Sofia Benedetti, Villa Valerius'un bodrum katında beklenmedik bir keşifle karşılaştı. Volkanik külün altından çıkan gizli kapı onları Roma'nın en prestijli ailelerinden birinin en karanlık sırlarına götürecekti. Kapıyı açtıklarında karşılaştıkları manzara tüm ekibi şoka uğrattı. Odanın duvarları baştan ayağa detaylı fresklerle kaplıydı. Bu freskler sıradan sahneler değil, spesifik ritüel anlarını betimliyordu. Duvarlarda yazılı Latince metinler ise bu ritüellerin nasıl yapıldığını adım adım açıklıyordu. Doktor Benedetti ilk metni okuduğunda o kadar şok oldu ki tabletin üzerine su döktü ve yazılar neredeyse siliniyordu. İlk metinde şu korkunç cümle yazıyordu. Marcus Valerius'un özel kontrolü. Bu gece karım ve üç seçilmiş köle sadakat testinin ilk aşamasını geçecek. Başarısızlık ölümle cezalandırılacak. Bu metinleri yazan kişi ailenin özel sekreteri ve aynı zamanda köle olan Gaius Maximus'tu. O, Marcus'un emirleriyle bu kayıtları tutuyordu ama aynı zamanda kendi hayatının da tehlikede olduğunu biliyordu. Metinlerin başında şu çarpıcı satırlar vardı. Efendim, bu kayıtları tutmamı emretti. Eğer reddem, ben de test edileceklerden biri olurum. Ama Marcus Valerius neden böyle dehşet verici ritüeller yapıyordu? Ve daha da önemlisi, karısı Claudia neden bu çılgınlığa katılıyordu? Marcus Valerius Maximus, milattan sonra yetmiş dokuz yılında Pompeii'nin en zengin ve güçlü adamlarından biriydi. Zeytinyağı ticareti, köle pazarlama ve gladyatör arenalarına yatırımlarla devasa servet yapmıştı. Villa Valerius tek başına Pompeii'nin en büyük konutuydu ve on beş köle çalışıyordu ama sadece beş tanesi villada kalıyordu. Ama Marcus'un gerçek obsesyonu zenginlik değil, mutlak kontrol sahibi olmaktı. Marcus'un bu obsesyonu çocukluğuna dayanıyordu. Babası onu sürekli aşağılamış, asla benim kadar güçlü olamazsın demişti. Marcus yetişkin olduğunda bu travmayı telafi etmek için etrafındaki herkesi kontrol etmeye çalışıyordu.
Bu sadece işçileri değil, karısı da dahil olmak üzere tüm çevresini kapsıyordu. Karısı Claudia Maxima yirmi altı yaşındaydı ve Roma'nın en güzel kadınlarından biriydi. on yedi yaşında Marcus ile zorla evlendirilmişti ve dokuz yıldır bu evlilikte mutsuzdu. Marcus sürekli onu kontrol ediyor, nereye gidip kimlerle konuşacağına karar veriyordu. Claudia bu duruma isyan etmeye başladığında Marcus çok daha sinister bir plan kurdu. Milattan sonra yetmiş dokuz yılının Ocak ayında Marcus karısının sadakatinden şüphe etmeye başladı. Claudia'nın genç köle Lucius ile fazla konuştuğunu fark etmişti. Bu şüphe Marcus'u paranoyak hale getirdi ve sadakat testleri düzenlemeye karar verdi. İlk test on beş Ocak milattan sonra yetmiş dokuz gecesi gerçekleşti. Marcus, Claudia ve üç köleyi gizli odaya indirdi. Bu odayı özel olarak bu testler için hazırlatmıştı. Gaius'un o gece tuttuğu kayıtlar dehşet verici. Efendi Marcus karısına ve kölelere şunu söyledi. Bu gece sadakatinizi test edeceğim. Kim başarısız olursa yarın artık aramızda olmayacak. Bu sözleri söylerken elinde hançer vardı ve ciddiydi. Test şöyle işliyordu. Marcus Claudia'ya ve kölelere çeşitli emirler veriyor, kim en hızlı ve istekli şekilde yerine getirirse onu ödüllendiriyordu. Ama emirler giderek daha aşağılayıcı hale geliyordu. Claudia başlangıçta direnmişti ama Marcus'un "o zaman Lucius'u öldüreceğim" tehdidi karşısında boyun eğmek zorunda kalmıştı. Bu ilk testten sonra Marcus tadını almıştı. Artık haftada bir kez bu sadakat kontrollerini düzenlemeye başladı. Her seferinde testler daha da zorlaşıyor, daha da aşağılayıcı hale geliyordu. Şubat ayında Marcus yeni bir seviye ekledi. Köleleri birbirine karşı kışkırtmaya başladı. Hanginiz daha sadık diye sorarak onları rekabete sokuyordu. Bu rekabet zamanla fiziksel kavgalara dönüştü. Marcus bu kavgaları izlemekten büyük zevk alıyordu. Claudia'nın durumu her geçen gün daha kötü hale geliyordu. Marcus artık onu da kölelerin arasına katmış, onlarla aynı testlere girmesini zorunlu kılmıştı. Sen de bir mülkümsün diyerek onu sürekli aşağılıyordu. Bu dönemde villada çalışan diğer köleler de Marcus'un çılgınlığından etkilenmeye başladı. Herkes birbirinden şüphe ediyor, kim kimin aleyhine konuşacak diye korkuyordu.
Villa gerçek anlamda bir korku evi haline gelmişti. Mart ayında Marcus en sinsi testini uyguladı. Ölüm ve yaşam testi. Bu testte köleler hayatlarını riske atarak Marcus'a sadakatlerini kanıtlamak zorundaydı. İlk testte köle Maximus gerçekten yaralandı ama Marcus umursamadı. Sadakatsizlik bedeli budur, dedi. Bu olaydan sonra Claudia artık Marcus'tan tamamen nefret ediyordu. Gece gündüz kaçış planları kuruyordu ama Marcus'un gözcüleri her yerdeydi. Villadan çıkması neredeyse imkansızdı. Nisan ayında Marcus'un testleri daha da tehlikeli hale geldi. Artık sadece psikolojik değil, fiziksel acı da vermeye başlamıştı. Köleleri birbirine kırbaçlatıyor, Claudia'yı da bu sahneleri izlemeye zorluyordu. Gör bakalım sadakatsizliğin sonucu ne oluyor diyordu. Bu dönemde villada ilk ölüm gerçekleşti. Genç köle Quintus Marcus'un testinde dayanamayıp öldü. Marcus bunun sorumluluğunu almadı, aksine zayıf olanlar elenir dedi. Bu olay diğer köleleri daha da korkuttu. Temmuz ayında Claudia artık limite geldiğini hissediyordu ve aylardır gizlice plan kuruyordu. Marcus'un testleri o kadar ağırlaşmıştı ki artık gerçekten hayat tehlikesi yaşıyordu. Bir gece gizlice güvendiği köle Lucius'a yaklaştı ve "Artık dayanamıyorum, bir şey yapmalıyız" dedi. Lucius da Marcus'tan nefret ediyordu. Diğer kölelerle konuştuğunda hepsinin aynı fikirde olduğunu anladı. Artık Marcus'a karşı birlik olma zamanı gelmişti. Haziran ayında gizli plan başladı. Claudia, Lucius ve beş güvenilir köle Marcus'u etkisiz hale getirmek için strateji geliştirdiler. Plan çok riskli ama artık seçenekleri kalmamıştı. Temmuz ayında Marcus daha da ileri gitti. Artık testlerini villa dışında da yapıyor, komşuların da görebileceği şekilde köleleri cezalandırıyordu. Bu durum Pompei'de dikkatleri çekmeye başladı ama Marcus umursamıyordu. Ağustos ayında Claudia ve kölelerin planı hazırdı. Marcus'u bir sonraki test sırasında etkisiz hale getirecek ve onu kendi oyunuyla yeneceklerdi. Ama planlarını uygulamaya koymaya fırsat bulamadılar. Çünkü yirmi dört Ağustos milattan sonra yetmiş dokuzda Vezüv yanardağı patladı. O gün Marcus son testini yapmaya hazırlanıyordu. Claudia ve üç köle gizli odadaydı. Marcus, "Bu son testiniz olacak. Ya tamamen bana ait olacaksınız ya da" diye sözünü tamamlayamadı. Çünkü o anda yer sallanmaya başladı ve Vezüv patlamıştı. Metal levhalarda bulunan yazılar şöyle: Dağ patlıyor. Efendi, Marcus hala teste devam etmek istiyor. Bu deprem bile beni durduramaz diyor. Ama kül yağmaya başladı. Marcus son anına kadar obsesyonundan vazgeçmedi. Yanardağ patlarken bile kölelere emirler vermeye devam etti. Ama doğa ondan güçlüydü. Villa Valerius'ta o gün bulunan herkes volkanik küllerin altında kalarak öldü. Marcus'un çılgın testleri de onunla birlikte sona erdi. Villa Valerius'ta Vezüv patlaması başladığında Marcus'un içinde bulunduğu durum hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar tehlikeliydi. O anda gizli odada karısı Claudia, köle Lucius ve iki başka köleyle birlikte son sadakat testini yapıyordu. Ama Marcus'un bilmediği şey bu kölelerin ve karısının ona karşı planlarını haftalardır kurduklarıydı. Ve bu plan Marcus'un hiç beklemediği şekilde gelişecekti. Vezüv'ün ilk sarsıntısı villa duvarlarını salladığında Marcus şaşırtıcı bir tepki verdi. Depreme rağmen testine devam etmek istiyordu. Bu sarsıntı bile beni durduramaz yamıçı diye bağırdı. Gözlerindeki çılgınlık artık kontrol edilemez boyutta vardı. Ama Claudia'nın gözlerinde artık farklı bir ışık vardı. Aylarca maruz kaldığı işkenceler onu değiştirmişti ve artık korkudan çok öfke duyuyordu. yirmi dört Ağustos akşamı Marcus son testini başlattığında aslında kendi sonunu da başlatmış oluyordu. Bu test önceki testlerden çok daha ağır ve zalimce tasarlanmıştı. Marcus kölelerin ellerini kalın iple bağlayarak onları fiziksel acıya maruz bırakıyordu. Claudia'yı da bu vahşi sahneleri izlemeye zorluyordu ve "Gör bakalım sadakatsizliğin bedeli nedir" diyerek onu psikolojik olarak işkence ediyordu. "Bu gece sadakatinizi kesin olarak kanıtlayacaksınız" dedi Marcus, elindeki demirden yapılmış kırbacı tehditkar şekilde sallayarak. İlk olarak köle Servius'u test etmeye başladı. Ona fiziksel acı verirken "Bana ne kadar sadıksın, hayatını verir misin?" diye soruyordu. Servius acıdan inliyordu ama Marcus durmuyordu. Bu korkunç sahne devam ederken Claudia içinde büyüyen öfkeyi hissediyordu. Yıllarca kocasından çektiği işkenceler gözlerinin önünden geçiyordu. O an karar verdi. Artık yeter. Marcus'un dikkatini dağıtmak için "Bu test anlamsız Marcus. Sen artık sadece zayıf bir korkaksın" dedi. Marcus karısının bu cesur sözlerine öfkelendi. Kırbacı Servius'tan çekip Claudia'ya doğru yöneltti. "Sen nasıl bana böyle konuşursun?"
Diye bağırırken tam o sırada ikinci büyük sarsıntı geldi ve tavan taşları düşmeye başladı. Marcus dengesini kaybetti ve elindeki kırbacı yere düşürdü. İşte o kritik anda Lucius cesaret buldu ve yerdeki kırbacı kaparak Marcus'a doğru savurdu. Marcus Lucius'un bu ani hareketine şaşırdı ama güçlü olduğu için hemen kendini topladı. Yıllar boyu gladyatör dövüşleri izleyerek öğrendiği tekniklerle Lucius'u kolayca yere serdi. "Sen bana nasıl saldırırsın köpek?" diye bağırdı Marcus nefes nefese kalarak. Elindeki hançeri çıkararak Lucius'u öldürmeye hazırlandı. Gözlerindeki katil bakışlar onun ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyordu. Ama tam o anda Claudia zekice bir hamle yaptı. Claudia saldırgan bir hareket yapmak yerine Marcus'un en zayıf noktasına vurdu, egosuna. "Marcus, sen artık hiçbir şeyi kontrol edemiyorsun. Bak, en sadık kölen bile sana karşı geliyor. Bu senin zayıflığının kanıtı" dedi soğuk bir sesle. Bu sözler Marcus'u Lucius'u öldürmekten daha çok yaraladı. Çünkü kontrolü kaybettiğini kabul etmek onun için ölümden beterdi. Tüm hayatını kontrol üzerine kurmuştu ve şimdi bu temeli sarsılıyordu. "Hayır, ben hala efendiyim, ben hala güçlüyüm" diye bağırırken üçüncü sarsıntı geldi ve bu sefer çok daha şiddetli oldu. Tavan büyük çatlaklar oluşturmaya başladığında Marcus gerçek anlamda panikledi. Artık test falan umurunda değildi, sadece hayatta kalmak istiyordu. Ama yıllarca kurduğu güvenlik sistemleri şimdi kendisine tuzak olmuştu. "Hemen çıkmalıyız" diye bağırdı ama gizli odanın kapısı sarsıntıda sıkışmıştı. Claudia sakin bir şekilde "Kapının başka açılış yolu var mı?" diye sordu. Marcus'un kontrolcülüğü burada ironik şekilde işe yaradı çünkü oda gerçekten çok karmaşık kilit sistemiyle donatılmıştı. Ama şimdi bu sistem onları da ölüm tuzağına düşürmüştü. Marcus panikle ben, ben hatırlayamıyorum, sistem çok karmaşık" dedi. Yıllarca köleleri kontrol etmek için kullandığı sistemler şimdi onu da ele geçirmişti. Ellerini saçlarına götürerek "Bu mümkün değil, benim sistemim mükemmeldi" diye bağırıyordu. Lucius kapıyı zorlamaya çalışırken Claudia farklı çözüm aradı. Roma mimarisi konusunda eğitim almıştı ve böyle odaların acil durum çıkışları olduğunu biliyordu. Duvarlarda gizli mekanizmalar arıyordu. O sırada Gaius odaya koşarak geldi, elinde son tabletini tutuyordu. "Efendim, villa çöküyor, hemen çıkmalıyız" diye bağırdı. Gaius kendi tabletlerine son kayıtlarını yazdıktan sonra onları metal sandığa koyup kaçmak zorunda kalmıştı. Bu yüzden o andan sonraki olayları villada bulunan metal levhalardaki çiziklerden ve cesetlerin pozisyonlarından çıkarmak mümkün oldu.
Claudia'nın zekayla kapının acil açılış mekanizmasını bulması uzun sürmedi. Duvar üzerindeki gizli düğmeyi bastığında kapı gıcırdayarak açıldı. Roma villaları böyle afet durumları için özel sistemlerle donatılırdı. Kapı açıldığında dışarıdaki manzara tam bir kıyametti. Villa bahçesi kalın volkanik kül tabakasıyla kaplanmış, havada nefes almayı zorlaştıran zehirli gazlar yayılmaya başlamıştı. Ama en azından ölüm tuzağından çıkmışlardı. Marcus bu kritik noktada son kez eski otoritesini kurmaya çalıştı. "Hepiniz benim arkamdan gelin, ben bu villayı en iyi ben bilirim" diye emirler vermeye başladı. Eski alışkanlıkları devreye girmiş, krizi kontrol etmeye çalışıyordu. Ama artık kimse onu dinlemiyordu. Claudia Lucius'a "Biz kendi yolumuzu buluruz" dedi ve Marcus'tan tamamen ayrı yöne doğru ilerlemeye başladılar. Marcus bu ayrılıktan sonra gerçeği yavaş yavaş anlamaya başladı. Artık kimse ona itaat etmiyordu. Yıllarca sürdürdüğü korku ve kontrol sistemi bir anda çökmüştü. Claudia, "Sen benim karımsın, benim malımsın" diye çılgınca bağırsa da Claudia dönüp bakmadı bile. Servius ve Quintus da tamamen farklı yöne kaçma kararı aldılar. "Bu kadar yıl işkence gördük, artık özgürüz" diyerek Marcus'u terk ettiler. Marcus böylece villada tek başına kaldı. Etrafında çöken duvarlar, yaklaşan volkanik kül ve hiç kimsenin yardımına gelmeyeceği gerçeği vardı. Marcus villadan çıkmaya çalışırken sürekli "Geri dönün bana, bensiz hiçbir yere varamazsınız, ben sizin efendinizim" diye bağırıyordu. Ama ses telleri kül yüzünden zarar görmeye başlamış, sesi artık eskisi gibi güçlü ve otoriterli çıkmıyordu. Villa bahçesinde zorla ilerlerken Marcus son kez Claudia'ya yetişmeye çalıştı. Ama kırk beş yaşındaki vücudu ve aldığı darbelerin etkisiyle çok geride kalıyordu. Claudia ve Lucius ana yola doğru koşarken Marcus arkalarından sürükleniyordu. Bu sırada volkanik patlamanın şiddeti katlanarak arttı. Pompei'de gerçek anlamda panik ve kaos hakimdi. İnsanlar çığlık atarak her yöne koşuyor, arabalar birbirine çarpıyor, hayvanlar çılgına dönmüştü. Bu kaosta Marcus'un emirleri hiç kimseye ulaşmıyordu. Claudia ve Lucius ana yola ulaştıklarında son kez arkalarına baktılar. Marcus villa bahçesinde düşmüş, ayağa kalkamıyordu. Claudia'nın kalbinde bir an acıma duygusu belirdi ama sonra Marcus'un yıllarca kendisine ve kölelere yaptığı vahşi işkenceleri hatırladı.
"Gidiyoruz," dedi Lucius'a kararlı bir sesle. Bu karar Claudia için hiç kolay değildi çünkü dokuz yıldır evli olduğu adamı ölüme terk ediyordu. Ama artık özgürlüğü Marcus'tan çok daha değerliydi ve bu seçimi yapmak zorundaydı. Marcus son kez "Claudia, beni terk etme" diye can havliyle bağırdı ama sesi volkanik gürültüde tamamen kayboldu. Villa Valerius'ta tek başına kaldı ve volkanik kül onu yavaş yavaş kaplamaya başladı. Son anlarında kimsenin kendisine yardım etmeyeceğini anlayan Marcus'un yüzündeki ifade şok ve inançsızlıktı. Claudia ve Lucius'un kaderi ise farklı gelişecekti. Pompei'den kaçmaya çalışırken ana caddeye ulaştılar ve diğer panikleyen halkla karışmışlardı. Ama Vezüv'ün dehşetli gücü herkesi aynı kadere mahkum ediyordu. Şehrin ana kapısına doğru koşarken Claudia ilk kez gerçek özgürlüğü hissediyordu. Marcus'un sürekli kontrolünden, günlük yaşamındaki her detayı belirlemesinden, sürekli gözetim altında olmasından kurtulmuştu. Lucius'la el ele koşarken artık hiç kimseye ait değilim diye düşünüyordu. Ama şehir kapısına yaklaştıklarında volkanik külün yoğunluğu arttı. Nefes almak zorlaşıyor, gözleri yanıyordu. Lucius, "Biraz daha dayanalım, neredeyse kapıdayız" diye cesaretlendirmeye çalışıyordu ama ikisi de güçlerinin tükendiğini hissediyorlardı. Son iki yüz metre en zor kısım oldu. Etraflarında insanlar yere yığılıyor, çocuklar anne babalarını arıyordu. Claudia ve Lucius birbirlerini destekleyerek ilerlemeye çalıştılar. "Birlikte başaracağız," dedi Lucius Claudia'nın elini sıkıca tutarak. Ama kapıya sadece elli metre kala volkanik kül o kadar yoğun hale geldi ki artık ilerlemek imkansızlaştı. İkisi de nefes alamaz hale gelmişti. Claudia son gücüyle Lucius'a "Seni seviyorum" dedi. Bu sözler Marcus'a hiç söylemediği sözlerdi. Lucius da "Sen beni özgürleştirdin" diye yanıtladı. Son anlarında Marcus'un zulmünden kurtulmuş olmalarının verdiği huzur yüzlerinde belliydi. El ele tutuşarak yere yıkıldılar ama bu sefer sevgi içinde, özgür iradenin son ifadesi olarak. Villa Valerius'ta ise Marcus tamamen farklı bir son yaşıyordu. Tek başına kaldığında ilk kez hayatında kimseyi kontrol edemediğini gerçek anlamda fark etti. Ne karısını, ne kölelerini, ne de doğanın gücünü kontrol edebiliyordu. Volkanik kül vücudunu kaplarken Marcus'un aklından geçen son düşünceler çok ironikti.
"Ben onları koruduğumu sanıyordum" diye mırıldandı. Gerçekte ise hepsini ezmiş, ruhlarını öldürmüştü. Şimdi tek başına ölürken bunun farkına varıyordu. Villa bahçesindeki son anlarında Marcus etrafına bakındı. Devasa villası, pahalı heykelleri, altın süslemeleri hiçbir işe yaramıyordu. Tüm zenginliği onu bu ölümden kurtaramayacaktı. "Boşuna yaşadım," dedi son nefesinde. Marcus'un cesedi villa bahçesinde ellerini kendisine doğru uzatmış pozisyonda korundu. Bu pozisyon son anlarında kimsenin kendisine yardım etmediğini, tamamen yalnız öldüğünü gösteriyordu. Arkeologların bulduğu bu sahne iki bin yıl sonra bile Marcus'un yalnızlığını anlatıyordu. Doktor Benedetti'nin keşfettiği tabletler ve metal levhalar sayesinde bu dramın tüm ayrıntıları ortaya çıktı. Gaius'un son kayıtları adalet yerini buldu cümlesiyle bitiyordu. Gerçekten de yıllarca adaletsizlik yapan Marcus sonunda kendi adaletsizliğinin kurbanı olmuştu. Bu hikaye Roma toplumunun karanlık yüzünü açığa çıkarıyor. Zenginlik ve güçle elde edilen kontrolün aslında ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Marcus tüm gücüne rağmen son anda hiçbir şeye sahip olmadığını anladı. Pompei'deki bu keşif modern dünyaya da mesajlar veriyor. Günümüzde de güç ve kontrol peşinde koşan insanlar var. Marcus'un hikayesi onlara gösteriyor ki gerçek güç sevgide ve saygıda, kontrol etmekte değil. Villa Valerius'ta yaşanan bu trajedi unutulmamalı. Çünkü tarih bize gösteriyor ki zulüm er ya da geç karşılığını buluyor. Marcus gibi kontrol delisi insanlar sonunda kendi kurdukları tuzağa düşüyorlar.